Şimdi diğer bir sorumuz, bu da son zamanlarda çok fazla karşılaşılan bir soru. Türkiye'de de çok fazla bu hizmeti veren yok açıkçası yurt dışı satışı için. Tamam, yurt dışında depolar var ama Türkiye'de çok fazla yok.
Hı.
Şimdi depolama sistemi düşünceniz, fikriniz nasıl olacak, var mı, nasıl işleyecek olursa da bu konuda da çok soru geliyor. Çünkü tamamen fabrikasyon el emeği üretmeyenler veya e, toplu bir şekilde üretip bir yere depolamak isteyen, her seferinde yol süreci beklemek istemeyenler var. Şimdi bu konuda düşünceniz nedir? Var mı böyle bir hizmet düşüncesi?
Şimdi şu anda bizim özellikle Avrupa ekonomi, İngiltere ekonomi ve Amerika ekonomi U S P S anlamında e, kullanan aslında üyelerimiz farkında ki iadeleri olduğu zaman bizim oradaki depolarımıza, kendi ofislerimize geliyor. Yani bu aslında şu anlama geliyor. Bizim hali hazırda Amerika'da, İngiltere'de ve Almanya'da bir e, depomuz var. E, bir ajant ofisimiz var. Aynı zamanda e, gördüğünüz gibi burada Türkiye'de de İstanbul'da da depolama alanımız gayet yeterli bir kapasitede. Dolayısıyla bu hizmetimiz var.
Evet.
E, bu hizmetimizle ilgili şu anda sadece bu ürüne ait bir tane internet sitesi hazırlanıyor. Çok yakın bir zamanda o da hayata geçecek. Ancak telefonla ya da gerek e-mail, gerek e-mail ile gerek telefonla bize gelen taleplere anında cevap veriyoruz şu anda. Özellikle on bir on bir ya da Black Friday öncesinde bu talepler şu anda yoğun anlamda arttı.
Evet.
Görüşüyoruz. Depoladığımız müşteriler var. E, tabii ki bu süreç şöyle çok kolay. Zaman anlamında çok kolay satıcılar için. Örneğin e, Manisa'dan bir tane müşterimiz burada iki palet düzenli olarak malı duruyor. Sipariş düştüğü anda bizim Etsy siparişlerin tarafına da düşüyor. E, üyemiz orada konşimentoyu doldurduktan sonra bize bir mail atıyor. Biz order'ı burada paletten birleştiriyoruz ve yurt dışı ediyoruz. Aslında satışın gerçekleştiği an aynı gün yurt dışı etme şansımız var ki bu tabii mükemmel hız anlamında.
Tabii canım.
Bunun yanında tabii ki en önemli konu üyemizin hep aynı ürünü satması ya da benzer ürünler. Yani önemli olan bizim burada depoladığımız ürünü barkodlarla, ürün seri numaralarıyla ayırt edebiliyor olmamız.
Evet.
Ee, yani e, örneğin küçük bir aksesuar küpe satan bir müşteriye işte bilezik göndermememiz gerekiyor bizim hatayla. Dolayısıyla bu konu bize gelmeden önce aslında o palet çok güzelce ayırt edilecek şekilde istiflenmeli, paketlenmeli ve barkodlanmalı. Ürünün isimleri yazmalı üzerinde. Bunlar eğer tamsa biz kesinlikle bunu çok da keyif alarak yapıyoruz. Çünkü sürece katkıda bulunarak hızlandırdığımızın farkındayız.
Yani aslında ilk şöyle başlayabilirler. Örnek veriyorum, elli kalemi olan bir ürün varsa, elli kalem satışı olan bir mağaza. Bu mağazada bir tane veya iki tane koşan ürün mutlaka oluyor. En çok satan ürün.
Evet, evet.
Ha ne olur? Bütün ürünleri yollamazlar otuz kalem, kırk kalem. İki tane en çok satan ürünü yollar depo sistemine.
Evet.
Hani yavaş yavaş o şekilde başlamaya.
Kesin öyle başladı zaten. Herkes de böyle başladı buna başlayanlar.
Bu aynı üründen atıyorum yani üçer beşer tane gönderen üyelerimiz var. Onları depoluyoruz burada. Zaman içerisinde zaten giden ve gitmeyen ürünler belli oluyor.
Evet.
Aa, gitmeyenleri kimi zaman geri çekiyorlar, kimi zaman burada kalıyor ya da takviye ederek aslında koşan ürünlerin eklenti yapıyorlar onların üzerine. Ancak bu servisi biz çok keyif alarak yapıyoruz. Dediğim gibi hep amaç hızlandırmak süreci. E, bu noktada taleplerini üyelerimiz bize gerek maille, gerek telefonla, gerek WhatsApp'tan bildirebilirlerse elimizden gelen yardımı gösteririz.
Avrupa ve Amerika için örnek veriyorum. Sadece Etsy için değil. eBay, Amazon, işte AliExpress herhangi bir pazar yeri için.
Hı hı.
Yine bu bahsettiğimiz ülkelerde de depolama hizmetinden faydalanabiliyorlar mı?
Var. Var. Şöyle yapıyoruz. Örneğin bu anlamda zaten biliyorsunuz aşağı yukarı yüzde yetmiş beşin üzerinde satış Etsy'deki yüzde yetmiş beş Amerika'ya gidiyor.
Amerika.
Dolayısıyla ana pazar Amerika olunca bizim en yoğun depo Amerika. Amerika'da bu gönderiler örneğin bir palet gittiği zaman haliyle gümrüğe tabi oluyor. Önce bir kere gümrükten bunu ithal ediyoruz.
Evet.
Ürün buradan gitmeden önce arzu ediyorsa üyemiz bize kabı, kiloyu ve e, içindeki ürünlerin toplam kaç adet ve değerlerinin ne kadar olduğunu bildiren bir fatura niteliğinde bir proforma fatura gönderiyor bize. Biz onunla birlikte e, burada toplu sevkiyatın önce bir kere nakliye ücretini çıkarıyoruz. Gümrükte oluşacak oradaki masrafları çıkartıyoruz. Üyemize bildiriyoruz. Üyemiz bunu kabul ettiği zaman gönderi bize geliyor. Buradan yurt dışı ediyoruz. Amerika ofisimiz gümrükten çektikten sonra depoya çekiyor ve üyemize bilgi veriyoruz. Gönderiniz artık serbest olarak bizim depomuzda gönderime başlayabilirsiniz.
Yine aynı entegrasyon sistemleriyle alıcılara ulaştırılıyor.
Tabii, tabii, tabii. Bu Amerika'da tabii bu en güzel iş şu tabii. E, haliyle en büyük pazar Amerika. E, depomuza da ürünü gönderdiniz ve orada.
Evet.
Siz şimdi Amerika'da bir satış yaptığınızda iki ya da üç gün içerisinde teslim ediyoruz bunu U S P S'le. Teslimattan sonra sanki siz Amerika'daymışsınız gibi iade süreci olduğu zaman da depomuza geri iade oluyor.
Etsy'de en sıkıntılı kısım aslında iade kısmı zaten.
Evet, evet.
Hani çok sıkıntı çekiyor insanlar iade konusunda. Genelde şey diyorlar hani sizde kalsın ürün, göndermeyin diyorlar. Çok pahalı bir ürün değilse.